Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım ranzam zincirim. Uğrunda ölümlere gidip geldim. Zulamdaki mahcum resim, görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin karanfil kokuyor. Cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Dune nune nune nun dın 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 dırı dın dın döne dın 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 dırı dın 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 dın. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım ranzam zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldim. Zulamdaki mahcum resim, görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin karanfil kokuyor. Cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin.